Değerli T D A takipçileri, Saha Expo'da yerli ürünleri sizlerle tanıştırmaya devam ediyoruz. Arkamızda makine kimya endüstrisinin yeni tanıtmış olduğu dağhan ürünü mevcut. yüzde yüz elektrikten beslenen araç jeneratörleri sayesinde bataryasını şarj ediyor. Bu da bu aracı hibrit özellikle yapıyor. yüz yirmi milimetre hem tank hem de havan mühimmatı kullanabilen araç farklı operasyonel yeteneklere sahip. Bu operasyon yetkinlikleri sayesinde farklı senaryolarda coğrafi koşullara da değişiklik göstererek veyahut, e, düşmanın gelmiş olduğu açıya bağlı olarak mühimmat değiştirerek ona karşı saldırı gerçekleştirebiliyor. Aracın menzil özelliklerini demek gerekirse tank mermisi atışlarında iki üç kilometre civarında atış yapabilen araç, obüs mühimmatı atışlarında yedi ila sekiz kilometre arasında bir menzile sahip. Tamamen elektrik motoruyla elli kilometre hıza ulaşabilen araç sekiz yüz altmış kilometre toplam menzile sahip. Aracımız yirmi milimetre ila kırk milimetre arasında tareti destekliyor. Bu da bu aracı çeşitli senaryolarda taret sistemi değiştirilerek kullanabileceği anlamına geliyor. Bu özellikleriyle dağhan, gelecekte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin büyük bir açığını kapatmayı hedefliyor. Bu ve bunun gibi daha fazla içerik için T D A'yı takip etmeyi unutmayın.